Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere Steam takipçilerin profillerini ve envanterlerini inceliyorum bölüm kırk dört ile sizlerleyim arkadaşlar. Bugün e, çok güzel tatlı profillerimiz var. Hepsini teker teker inceleyeceğiz, bakacağız neler hoşumuza gideceğiz, neler hoşumuza gitmeyecek. Videoya geçmeden önce tatlı bir sponsorumuz var, Skins Monkey. Skins Monkey'de eğer ilk kez buradaysanız ve siteyi hiç hakkında bilmiyorsanız Skins Monkey global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi arkadaşlar. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza beş dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bunların dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir bonus elde edebilirsiniz. Freebies kısmımız da var. Günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlerimiz mevcut. Katılabilirsiniz. Şimdi ilk profilimiz The Observer. Ee, değil mi? Aynen öyle. Yaş yirmi, tamamen C S G O kasalarıyla oluşan bir envanter. Yakın zamanda asıl yatırımlık skinlerimi çektim fakat play skinlerim duruyor. Bir de ekran görüntülerine bir bak demiş. Bakalım inşallah kötü şeyler çıkmaz. E, çıkarsa hoş olmaz çünkü. Şimdi e, burada hafif bir teması var. Battlefield almış. sekiz yüz saatte C S'si var. Doğal olarak efsanevi oyunlarımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Ee, bir de neydi? Güzel güzel. The Observer'dan mutluyuz bugünlük. Belli başlı paper sticker'ları var. Yapma oğlum dediğimiz dakikalardayız ama artık artık ağzımı daha fazla yoramıyorum bu konu hakkında. Çünkü çok konuştum. Ve insanlar inatla almaya devam ediyor. Güzel bakiye slate'i var. Burada full kapsüllerden devam ediyoruz. Aynen öyle. Full artı full Paris'e bir yatırımlık bir envanterimiz var gibi duruyor. Bunun dışında burada birkaç tane şey varmış. Bir tek sanırsam bunu gördüm spesifik olarak. Öyle de ağım şahım bir şey değilmiş. Ba- buglanmış sadece bu. Keşfedilmemiş bu bu arada ama İmparatoriçe'nin sanırsam şey kalmış. Bu güzel olabilir. Düz skin olarak zannettim. Profilin kendince bir teması var. Yatırımları da var. yedi verdim. Devam edelim. Brian O'Connor'dayız. Severiz abimizi kendimizin. Çok güzel bir profil arka planı var. Hem de e, kendisine uymuş. Burada bir tane profil geçtim çünkü Steam'ine ulaşamıyorum arkadaşın. O yüzden direkt Brian O'Connor'dayız. E, tasarımlara epey emek verdim demiş. <clears throat> Yani ar- arka plan hazır arkadaşlar, merak edenler varsa, ama ben beğendim. Güzel olmuş yani. Çünkü burası tamamen şey hazır bildiğiniz üzere. Çünkü bu arka planlar zaten hazır olduğu için burayı da otomatik alabiliyorsunuz. Ama ve lakin ben genel olarak beğendim. Şurada zaman uymamış. Ona çok üzüldüm bu arada. Şunu düzeltirse muazzam durabilir. Bunlar harbiden güzel duruyordur diye inanıyorum. Sadece dosyalar ya silinmiş ya da bir problemler olmuş dosyalara. Ama ben bunu full artı full'dan alacağım.
Buralar karışmış, evet. Buralar karışmasaymış çok güzel olurmuş. Tasarımlar güzelmiş çünkü. Yine burada çok güzel bir adet tasarımımızı görüyoruz bu arada. Ben tasarımları bayağı beğendim. Bir de bozulmamış olsaydı daha da beğenirdim. Ama genel olarak bayağı beğendiğimi kolaylıkla söyleyebilirim. Bence oldukça tatlı olmuş. Genelleme yapmak gerekirse bayağı bayağı bildiğiniz Fast and Furious Brian abimizi özellikle Skyline'ı arka arkaya görmek oldukça eğlenceli. Ben genel olarak beğendim dürüst olmam gerekirse. Şahsen yine buradan da full Brian O'Connor'dan devam ediyoruz, rehberler falan filan. Bence tatlı olmuş. Tamamen özel bir profil olmuş. on beş bin ödül almış. Nasıl başarmış bilmiyorum. Herhalde bu birazcık artworklerin eseri, helal olsun. Güzel. Şimdi envanterlere bakalım, neler varmış neler yokmuş diye bakalım. Bayağı oyunu var. Oyunları incelemek zor olacak. Ama ve lakin profilin kendi tasarımını ben oldukça kolaylıkla beğendiğimi söyleyebilirim. Tabii ki de her oyunu teker teker incelemeyeceğim. Sadece Zula'nın olduğunu, Erzurum'un olduğunu, sabotajın olduğunu ve üstüne üstlük Of Brian ya, bu kadar güzel bir profile sahip olup hani hadi hentai'lere saymıyorum. iki bin oyunda normal bir şey de bunlara nasıl ulaşabilirsin bilmiyorum. Çok güzel de bir rozet koleksiyonu varmış. Hani envanterin olsa net dokuz. Envanterin yok. sekiz buçuğa indirdim. Rozet koleksiyonu beğendim. Lan Erzurum'dan yarım kırdım. Sabotajdan yarım kırdım. Ee, Hentai'den hadi kırmadım. Bir de Zula'dan da yarım kırdım. sekiz buçuk yediye düştü. Hani daha da fazla ben bir şey düşürmek için aramayayım. yedide kalsın. Vermek isterim fazla ama ve lakin böyle skindirik oyunlara sahip olduğu zaman veremiyorum. İçim el vermiyor. Burada çok güzel Sniper Elite arka planlı bir adet profilimiz var Fallen adında. Ee, iki bin on dokuzdan beri çeşitli holo altın ve glitterlara yap-, yatırım yapıyorum demiş. Naçizane de bir envanterim varmış. Arka plan tatlı oyunlara giremediğim için bir tık eksi de başlayacak. Fakat şurada çok güzel, e, oyun, e, rozetlerin olduğunu görebiliyorum. yedi bin saatte oynamış. Birkaç oyunu buradan gördüm. Yine kaliteli oyunlar var. Ayrıca benim karakteri kullanıyor. Benim de sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Burada depolarda neler olduğunu yazabilirsin. İstersen onun dışında güzel belli başlı play skinleri ve tam tamına ucuz diyeceğim buna. Çünkü renk olarak ucuz ama ve lakin tatlı güzel yeşil bir bıçak eldiven teması var. Ben şahsen beğendim. Bu depolardakileri yazabilirsin. Seve seve şahsen bakarım. Onun dışında genel olarak bence tatlı bir envantere sahip. Eski dönemlerden kalma. Bu stickerları falan görmek çok isterdim. Bunları yazmak istersen seve seve bakarım yorumlara. Beğendim ama envanteri. Oyunlar yok. Arka planın belli başlı bir hoş bir olayı var. Şahsen Fallen profil resmini de bayağı beğendim. Brezilya'da güzel mimlerden bir tanesiydi. Şahsen oyunları göremediğim için yedi buçuk vereceğim. Oyunları görebilseydim eminim ki daha fazla verebilirdim. Envanter güzelmiş. Envanteri beğendik. Sonraki profilimize geçiyoruz. Sonraki profilimiz, gene bunu inceleyemiyorum. Ana profilinin çünkü ismini değiştirmiş. Ulaşamıyorum görmüş olduğunuz üzere.
Vakban'la da profili incelemek istemedim, ne yalan söyleyeyim. O yüzden bu arkadaşla geçiyoruz. Yaşım on beş, bundan iki hafta öncesinde birazcık kasa falan satmıştım. Keşke satmayayım. C S ikiyi bekleseydim. Bunlarla yeni oyun e, aldım. Birkaç C S iki çıkınca satmadığım eşyamı da satmayı düşünüyorum. Neleri satmalıyım? Yani o soru için bir tık geç kalmışız. Çünkü ben her zaman geç inceliyorum bildiğiniz üzere. iki yüz elli iki saat Zula. Bismillah. Daha hani nefes alamadık. iki yüz elli iki saat Zula'yı görünce hiç mutlu olmadım. İyi iyi, sadece Zula var, tamam. Ama full achievement olmasını unutmadım, onu da söyleyeyim. E oğlum kasaları sattım demişsin. Kasalar kalmış işte. Ya da yeni düşürmüş de olabilir. Yo, C S ikiden sonra sadece iki kere düşürmüş. Eskileri kalmış. Yani burada özel olarak tutabileceğin hiçbir item yok, merak ediyorsan. Özel olarak yatırımlık olarak bu gördüğüm hiçbir item yok. Belli başlı birkaç tane kapsülüm var. Onun dışında kalanı hepsi kasa. İstersen tut, istersen sat. Öyle çok almış almış bir değişiklik olacağını düşünmüyorum yani bunların genelleme fiyatları hakkında. Arka planda belli başlı hiçbir şey yok. Oyundan da Zula'nın iki yüz elli iki saat olması sana altıyı verdirtiyor. Huxton'ı severiz arka plandaki P D ikideki ama yetmez. Güzel kırmızılı bir arka planımıza geliyoruz. Crown'un arka planına bakıyoruz. Ee, güzel bir profille girdik gibi duruyor. Böyle şey odaklı. Neden ona? Ee, kırmızı odaklı. Severiz tema profillerini bildiğiniz üzere. Bir oyun var gene, arada hentai çık- çıkmasını şahsen bekliyorum. Arada Red Dead Redemption iki şeyleri de var. Beğendim. Atımızı koymuş, kesinlikle beğeniriz. Mirror's Edge, Hellblade, God of War güzel oyunlar var. Bakalım. Güzel belli başlı oyunlar var. Fakat bizim ilgimizi çeken oyunlar bildiğiniz üzere ee, Türk kanı ile yapıldı. Türkler yaptı. Türkoların gücü tarzında reklam yapan oyunlardan biz çok hoşlanıyoruz. Aynen görmüş olduğunuz üzere. Hentai'ler oldukça normal. Bin oyunda çünkü bin oyun tamamlamak için ucuz oyun almak gerekiyor. Bunlardan da var. Full paper deme. on üç sayfanın on üçü de paper deme bana. İyi, arada bir tane beş tane glitter gördüm. Daha rahat ölebilirim. Onun dışında burada bir iki üç diye var. Şahsen yüksek ihtimalle bunlar kapsüllerdir diye düşünüyorum. Bunlar paper'sa hani üç bin adet paper aldıysam notum altı net. Paper değilse profilin kendisini beğendim. Ee, yedi buçuk vereceğim bu ara. Ha, yedi buçuk vermeyeceğim. Erzurum var, yedi vereceğim. Arada kendini düşünebilirsin. Şunların hepsi paper'sa altı. Eğer bunların hepsi kapsülse ya da daha kaliteli şeylerse yedi olarak düşünebilirsin. Güzel bir profilimiz var gene burada. Yeni dizmeye başladım demiş envanterini. Bakalım burada siyah beyazlı bir arka planımız var. Gene oyunlar kapalı. Onu yapabileceğimiz bir şey yok. Yorumlar, ıvırlar, zıvırlar kapalı. Bir tık daha düşecek bu yüzden not. Güzel bir adet avcılık sporumuz var burada. Beğeniriz, severiz. E, kapsüller açılmış, bir tane gold çıkarmış. Allah bereket versin. Burada güzel bir adet boş el var. Burada bir tane de kırmızı alarm var. Gene sevdiğimiz skinlerden. Chantico'nun ateşi, Duality.
E, Monster Mashup gene burada tatlı skinlerden. Ben şahsen e, envanteri beğendim. Tatlı düşük bütçe diyemeyeceğim. Tam böyle orta bütçe varisinde envanter oldukça hoş. Tek olay oyunlarını giremiyorum. Artwork'ün falan özel olarak yok. yedi vereceğim ama çok rahat sekiz sekiz buçukluk bir profil olabilir. Çünkü envanterini bayağı beğendim diyebilirim. Burada gene güzel hafif mavi temalı bir şeyimiz var. Erzurum inceleme için alınmıştır yazılmış. Bakalım hemen incelemesine. İnceleme beni güldürürse eğer e, ekstradan bir puan vereceğim. Nerede? <laughs> Bayağıdır ödül vermiyordum ama buna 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 değdi arkadaşlar. Artı bir, artı bir puan, helali hoş olsun. Helali hoş olsun. Ben beğendim. Beni eğlendirdi arkadaşlar. O yüzden razıyız. Allah'ın cezası oyun ya. Diğerleri yoksa sorun yok gibi arkadaşlar. Tamam. Şimdi güzel mavimsi bir temamız var. Güzel belli başlı oyunlarımız da var buradan görmüş olduğunuz üzere. Kaliteli oyunlar geçiyor. Gang. Gang arkadaşlar. Gang'i görüyoruz. Gang gang. Güzel gang. Severiz. Eğlenceli. Eğlendim bayağı. Envantere bakalım. Güzel belli başlı play skinlerimiz var burada. Water Elemental, Ataris falan görüyorum. Yine kapsüller açılmış. Birkaç holo çıkmış. Empress gene severiz. Blood uh, Sports gene severiz. Tatlı skinlerimizden bir tanesi. Kasalarımız var. Bir adet de depomuz var. Secret. Bunu yazmak isterse yazabilir. Seve seve okurum arkadaşın kendisine. Artı bir puan vereceğimi demiştim. Normalde yedi verirdim. Bu yüzden sekiz vereceğim. Çünkü incelemeye güldüm. Güldürecek bir şeyse para vereceğim, şey puan vereceğim demiştim. Helali hoş olsun. Aman Allah. Nereye geldik bir anda Kedi Bey? Hemen bakalım. Burada direkt güzel öneri alacağım. Bu hafta bu değil. Direkt profilin kendisini atmış. Ekstradan da bir şey vermemiş. Aynen öyle. Gene oyunlar kapalı. Atatürk'ün gençliğe hitabesini koymuş ki birçoğumuzun ne yazık ki bilmediği, çünkü okullarda artık öğretilmeyen bir şey. Çünkü eskiden okullarımızın e, tahtasının üstünde gençliğe hitabı olurdu, artık yok. E, yoksa sorumlusunu biliyorsunuz arkadaşlar. Aa. Envanter mi yok? Envanter yok herhalde. Ya da envanter gizli, o yüzden ulaşamıyorum. Envanter gizli olabilir ama ve lakin evet. Evet evet envanter yok. Nasıl yok bilmiyorum ya da bir bug oldu. Hiçbir fikrim yok. Bu yüzden buna puan vermeyeceğim. Bir kez daha at istersen. Atam olduğu için ama dümdüz yedi benden razı olsun. Hani hiçbir şey görmeden yedi veririm. Envanter yüksek ihtimalle gizli. Oyunlarda gizli, bir şey yapamıyorum. Atam için yedimizi verdik. Helali hoş olsun. Ee, buradan devam ediyoruz. Gene sadece profilin kendisi gönderilmiş. Ekstradan bir bilgi verilmemiş. Görmüş olduğunuz üzere. Burada About'ta hiçbir şey yok. Skills'te hiçbir şey yok. Mapper ve Developer yazmış sadece ekstradan. Bakalım e, C D K'yi oynamış mı?
Map yapma şeyini. Map ve skin yapma oynamamış. Okey. Bunların botlu olduğunu düşünüyorum. Bunları hiç kimse yüz elli saat oynanılabilecek oyunlar olduğunu düşünmüyorum ki zaten achievement hilesi var. E, görmüş olduğunuz üzere. Hani oynamışsa helal olsun ama oynadığını genel olarak çok düşünmüyorum diyebiliriz. Ekstra envanterde bir şey yok. E, profilinde kendince bence özel bir teması yok. Benden altı çıkar ve sonraki profilimize devam ederiz. Bu bu arada benim uzun zaman sonra gördüğüm en güzel tasarımlardan bir tanesi. Bu bence muazzam. Arka plan Sniper Elite'den doğru biliyorsam arkadaşlar. Sadece burası normalde yok. Burası özel olarak tasarlanılmış. Görmüş olduğunuz üzere şuradan şurası böyle. Ben bunu daha önceden bir yerde gördüm. Aynı profil miydi değil miydi bilmiyorum ama aynı profilse de laf etmeyeceğim bu sefer. Çünkü benim çok sevdiğim bir şey olduğunu kolaylıkla söyleyebilirim. Arka plan olduğunu söyleyebilirim. Şimdi kendisini okuyalım. yirmi bir yaşındayım. Adım Onur. Sadece C S oynuyorum. Paris yatırımı için tüm envanteri bozdum. Depoda Mouz, Apex, Fnatic ve Copenhagen Flames Glitter Holo karışık tutuyorum. Pa- Paper değil, güzel. Play skin'im var. Sonuna kadar heyecancıyım demiş. Eyvallah. Güzel, beğendik. Şimdi buradan bakalım. Güzel belli başlı birkaç oyunu var ama dediği gibi sadece C S C, o yüzden diğer oyunlardan çok yok. Envantere girdiğimiz zaman deponun neredeyse dop dolu glitter holo karışık olduğunu düşünüyorum. Kalanlarda play skinlerimiz. Güzel belli başlı play skinlerimiz var. Ve hafif de bunlar craft ki bence tatlı craftlar da var görmüş olduğunuz üzere. Bu, bu oldukça tatlı craftlar, kolaylıkla söyleyebilirim. Özellikle de ben Stockholm iki bin yirmi bir Big Holo'ları seven birisi olarak bayağı beğendiğimi söyleyebilirim. Eternal Fire Glitter'lı da bence çok tatlı craftlar olmuş. Arka plan muazzam güzel. Çok tatlı. O yüzden sekizi vereceğim. Yoksa envanter ve oyunlar benim dikkatimi çeken bir şey değil ama muazzam bir arka plan. Seve seve insanın sahip olmak istediği arka planlardan bir tanesi. Kolaylıkla söyleyebilirim. Batuhan profilini atmış. Hemen bakalım kendisinin profiline de dakikamıza bakalım. on dörtteyiz daha. on dokuz yıllık bir Steam hesabı var. Helal olsun. Yaşını yazabilir, merak ettim. Ya da satın almış da olabilir. Ee, anlatsın, dinlerim. on dokuz yıldır Steam çünkü bilmiyorum. Benim iki bin ikili olduğumu düşünürsek ben iki yaşındayken açmış hesabı. <laughs> O yüzden şey yani. Burada belli başlı şeylik oyunlarımız var. Normal doldurmak açısından oyunlarımız var. Hepsini o yüzden incelemeyeceğiz. Çok fazla hentai oyunumuz yok. İyi yandan bakmak lazım hayata. Belli başlı yatırımlarımız var. G iki R M R gibi. Kasa yatırımlarımız gibi. Onun dışında sesim gidiyor yavaş yavaş. Ses kendine gel. Çok güzel bir mekan endüstrisi var. Bayağı beğendim. Tatlı craft olmuş. Eminim ki oyun içinde de çok güzel duruyordur. Burada bir adet depomuz var. Stickerlar demiş beş yüz adet. Şunları da atsaydın içine iyiymiş. Burada güzel birkaç tane gene, e, sticker'ımız var. Şurada bir adet Copenhagen Flames olayı gördüm. Kaçırmazsak olmazdı. Tatlı sticker'ları çok seviyorum. Bayağı kapsül açmış. Ya da elindeki her kapsülü açmış ve çok hayırlı sonuçlar elde edememiş gibi duruyor.
Ee, şimdilik en azından bir adet Navi Holo gördüm. Onun dışında da birazcık selam beyler batıldı mı gibi olmuş gibi de düşünebiliriz. Aynen, çok çok hayırlı sonuçlar elde edememiş üzücü olarak. Geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz bu arkadaşımız için. Çok deli dehşet bir şey yok. Sadece on dokuz yıllık jetonu beğendiğim için altı buçuk vereceğim şahsen. Ve devam ediyorum. Burada bir adet kurtumuz var. C S iki gelene kadar C S oynamıyorum. Şu anda G T A R P takılıyorum. Yatırımlardan kazancımla bayonet aldım. Güncelleme alazlanmış bayoneti satıp laptop aldım. Hayırlı olsun. Word. Word. C S'deki tik sıkıntılarından dolayı oynayamıyorum. G T A R P devam demiş. Güzel. Buradan arka planımız var. Çok yüksek çözünürlükte olmasa da bence tatlı olmuş. Devam etmek gerekirse çok fazla şeyimiz yok. Ama ve lakin bakalım neler bizim karşımıza çıkacak. Saatler olmadığı için teker teker incelemeyeceğim. Zula var arada. Hoşumuza gitmedi bildiğiniz üzere. Zula'dan bir tık puan kazacağız ama bayoneti satıp şey almak worth. Laptop almak worth. Burada belli başlı yatırımları var. Bunları yorumlara yazmak isterse yazabilir. Onun dışında ekstradan bir şey yok. altı buçuk puan vereceğim. O da bay-, bayoneti satıp laptop aldığı için hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Yeni yatırım yapmaya başladım. Umarım beraber ilerleyeceğiz demiş. İnşallah ilerleriz <laughs> dediğimiz dakikalardayız. Bakalım. Oyunlar ve envanterlerimiz var. Skills One grubuna üye. Severiz. Buradan hemen birkaç tane oyununa bakalım. Güzel belli başlı oyunlar var. This War of Mine olsun, Deceit olsun, Hitman serisi olsun. Çok fazla oyunu yok zaten. Onun dışında bakalım. Glitter'lar alınmış. Güzel. Glitter'lardan devam edilmiş. Bayağı Fnatic ağırlıklı alınmış. Ben bu kadar almazdım. Fnatic ağırlıklı ama güzel. Bence, bence güzel yatırımlar. Ben, ben beğendim. Okeyim yani. Contenders ve Fnatic ağırlıklı yatırımlar olmuş. Ben şahsen yedi vereceğim. Profil resmiyle de arka planın belli başlı uyumları var. Bir de Skins Monkey grubu sponsor olunca yani oradan da ekstra bir puanı hak ediyor diyebiliriz. Minik yatırımcı hesabı demiş. İlkin Aydın F C. Burada atamızın güzel bir fotoğrafı var. Çok güzel stickerlarla bakışıyorum şu anda. Emin, umarım ki içeride gene bir o kadar güzel sticker vardır. Şimdi bakalım. Oyunlarda C S dışında dikkatimi çeken özel olarak çok fazla bir şey yok. Ama ve lakin hoşumuza gitmeyen oyunlara da sahip değil. O yüzden mutluyuz. Burada bir adet God Knife'ımız var. Urban D D Pad severiz. Burada Gambit parlaklarımız var. Ben Holo'yu daha tercih ederim ama parlakta, e, kişisel tercih. Cloud nine'ımız var. Nico, Team Liquid, Outsiders, Tyloo. Çok güzel stickerlar var. Burada gene güzel hololara denk geliyoruz. Sticker yatırımlarını çok beğendim. Kaliteli yatırımlar var. Baya baya beğendiğimi söyleyebilirim. Mesela bu Sharks boş mesela. Ama hani arada denk geldim. En boş olanlardan bir tanesiydi oradaki Sharks. Onun için genel olarak oldukça güzel olduğunu kolaylıkla söyleyebilirim. Ya ben bayağı beğendim. Ekstra kapsül ve glitter mix varmış. dokuz yüz adet.
Evet. Glitter Mix bir yüksek ihtimalle benim yaptığım şeyi yapıyor. Envantere eline sahip olduklarından birkaç tanesini koyuyor ve e, bunların fiyatlarının artışı olup olmadığını buradan kontrol ediyor. Mesela elinde on tane Money Holo var, ya elinde on tane Cloud nine Holo var. on tanesini hepsini buraya koyacağın depoya koyuyor. Olur da bir problem çıkarsa, Steam hesabın çalınırsa, bir şey olursa en azından depodakileri kaybetmeyecek. Zekice e, beğendiğim taktiklerden bir tanesi. Ben şahsen beğendim. Yatırımlar çok güzel. Yatırımları çok beğendiğim için sekiz vereceğim. Çünkü yatırımlar çok güzel. Spesifik olarak oradan sekiz alıyorsun. Yoksa profile almış ama bayılmadım yani. Atam haricinde. Atamıza herkes bayılır diye umuyorum. E, Rollcat'in profilindeyiz. Güzel bir adet kedili bir profil bizi bekliyor gibi duruyor. E, burada Call of Duty'den koymuş birkaç tane skin design koymuş ki güzel olmuş skin design. Hakkında yememek lazım. Oyun ve envanterlerine bakalım. Ondan sonra devam edelim neler bizi karşılayacak diye. Bol bol C S'miz var. Onun dışında başka nelerimiz var diye bakıyorum. Çok özel bir şey denk gelmedim ama bizim yapma. Tüm, tüm benim böyle hevesimi yapma kursağımda bırakıyorsun gibi geldi bir anda. Neyse. Phase dört güzel bir adet Gut Knife toplarımız var. Burada bir adet Fnatic Holo'muz var. Devam ettiğim zaman başka dikkatimi çeken bir şey görebiliyor muyum? Craft mı bu? Tam tamına bir craft değilmiş ama fena değil. Bir adet de depomuz var. iki bin yirmi sekize kadar kapalı. Bunu yorumlara yazmak istersen yazabilirsin. Ya arkadaşlar deponuz varsa bu arada hani merak da ediyorsanız ya da e, söylemek istiyorsanız buraya direkt yazabilirsiniz. Seve seve bakarım yani. Devam ediyoruz. Moizu'nun profilindeyiz. Moizu bize iki adet profil vermiş. Benim e, Eskişehir'de yaşayan takipçilerimden bir tanesi. İnşallah bir gün üniversiteye gittiğim, e, gidersem eğer yemekhanede karşılaşacağız. Arkamdan birisi abi ne haber diye gelecek. yüzde yüz eminim. O da kesin Moizu olacak. Merhabalar, iki adet hesabım var. C S diğeri ise normal hesabım. Maalesef küçük yaşımızda bir hata yapıp hile yaptığımız için diğerleri gitti. yedi yıldır banlı. Oyunlar için diğer hesaba bakarsan sevinirim demiş. C S hesabım daha odaklı kalacağım ama ve lakin bunun tasarımını beğendiğim için özel olarak açtığımı kolaylıkla söyleyebilirim. Çünkü tasarım çok güzel olmuş. Kaybettiği bir de skinlere bakmak istedim. Kaybettiği özel bir skin varsa. Ah ah. Şurada şöyle bir bin lira yatmış, geçmiş olsun. Bir de ay ay çok güzel craftmış. Of Moizu. Of Moizu, yapma Moizu. Çok güzel craftmış. Vallahi çok tatlı craftmış. Şunlara üzüldüm ama bunlar benim sevdiğim stickerlardan bir tanesidir. Walter White'ımız var burada. Oyunların ekstradan buradan bakacağım. Diğerini çok almıyorum. Sadece tasarımı beğendiğim için göstermek istedim. Burada belli başlı bizim için Dexter, U S P S, Morty Pad, ne bilelim Kondom Kafa, e, Furia Holo tarzında. Gold Brick bende de var, severiz. Phase üç Doppler.
Mauzolomuz var burada bir adet. Carded Jet gene sevdiğim yatırımlardan bir tanesidir. Ve burada da bizi gene Paris şeylerimiz bekliyor. Yüksek ihtimalle sticker kapsül karışıktır diye düşünüyorum. Gümüşte kalmış Moise'u üzmüşsün. Onu altın niye yapamadık? Kesin unutmuştur. yüzde yüz eminim ama bakalım. Diğer profilin şahsen şeyini beğendim. Tasarımını beğendim. Bu daha siyah ama mavi ele alacağım sırf. Envanterde belli başlı yatırımlık parçalar güzel. Ben yedi buçuk veriyorum. Benden razı olsun. Devam edelim ve son profillerimize bence girelim. Moonz'u sonraki yerine inceleyelim. Burada Penix'in profili var. Siyah arka planlı da tamamen devam ediyor. Oyunlarına ve envanterlerine bakalım. Kendisi bize bir bilgi vermiş mi? Kendi kendimize takılıyoruz. Umarım beğenirsin demiş. Umarım beğeniriz. Erzurum sabotaj tarzındaki şeyler yoksa beğeniriz. Benim grubu öne çıkarmış. Tamam. Hemen hemen beğendim. Artı bir puan. Benim benim serim değil mi arkadaşlar? Bazen her zaman objektif olamıyoruz. Zula sabotaj Erzurum'da yok. Hentai de yok. Helal olsun. Helal olsun. Güzel. Oo, Talon Tiger Tooth severiz. Kanlı Daryl. Profesyoneller bunu da sevenler çok var. Özellikle de Versace gömlek giyiyor gibi duruyor. O yüzden tatlı yakıt enjektörü, Chatterbox, reaktör, güzel sarı temalı bir şeyimiz var. Paris iki bin yirmi üç deposu var burada. X P'leri de tutturmuş, e, biriktirmiş yüksek ihtimalle böyle e, bir rozeti birden fazla seviye yapmak için tut-, biriktiriyor olabilir. Tatlı olabilir. Rast'ta bir şey var mı diye bakacağım özellikle. Rast'ta her şey Twitch'ten gelmiş gibi düşünüyorum. Tatlı sarı, sade, tatlı bir envanter olmuş. Ben şahsen beğendim, razıyım. Artı bir puan da vereceğimi söylemiştim. Bence sekiz buçuk helali hoş olsun. Al götür Penix, al götür diyebiliriz. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.